İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. İstanbul'da dünyaca ünlü sanatçılar, galerilerde yeni soluklar, sahnelerde sürdürülebilirlik arayışları ve kültür endüstrisinde bitmeyen üretimler. Hepsine odaklanacağız. Önce ajandamıza bakıyoruz.
Dünyanın en önemli elli marka ve tasarımcısının Türkiye'den ilhamla tasarladığı parçalar özel bir sergide bir araya geldi.
Hesabı bana verdi. Konuyu kapatıyorum.
Yalı Çapkını dizisine bir ödül de Fransa'dan.
Kadın buraya geleceği yoksa! Yoksa ne? Kızımı alıp bu yalıdan çeker giderim.
Dünyanın opera tapınağı olarak bilinen La Scala'da eğitim almaya hak kazanan Dilan Şaka, sınav sürecindeki heyecanını ve hayallerini N T V'ye anlattı.
İstanbul Devlet Opera ve Balesi sanatçısı Dilan Şaka, dünyanın opera tapınağı olarak bilinen La Scala'da eğitim almaya hak kazandı. La Diva Turca olarak tanınan soprano Leyla Gencer'in ölümüne kadar yöneticiliğini yaptığı La Scala'da iki yıl sürecek eğitim hayatına başlayan Şaka, sınav sürecindeki heyecanını, Leyla Gencer'e olan hayranlığını ve hayallerini N T V'ye anlattı.
Dört aşamalı sınavda sekiz eser seslendirdi. Bin kişiden dört yüz altmış beş adayın davet edildiği sınavı kazanan yedi kişiden biri ve tek mezzosoprano oldu. İstanbul Devlet Opera ve Balesi sanatçısı Dilan Şaka, La Diva Turca olarak tanınan soprano Leyla Gencer'in vefatına kadar yöneticiliğini yaptığı dünyanın opera tapınağı olarak anılan La Scala'da eğitim almaya hak kazandı.
Hem e, ülkem adına gururluyum hem kendim adına çok heyecanlıyım. Her aşamayı geçtiğim zaman böyle ayrı bir hani aman tanrım geçtim şeklinde çok e, iyi hissettim. Finalde de ana sahnede söyleyeceğimi öğrenince tabii kalbim <laughs> duracak gibiydi. Çünkü onun yirmi beş sene söylediği bir kurumda olmak gerçekten çok heyecan verici. Keza bugün derslerimden bir tanesi de onun, e, onunla bahşedilen bir odadaydı. Biblioteka Gencer şeklinde ve duvarlarında onun resimleri vardı. Gerçekten e, gözlerim doldu.
Finalde Sposa Son Disprezzata'yı seslendiren Şaka, performansı sırasında Leyla Gencer'in ruhunu yanında hissetmiş.
Söylemeye başladıktan sonra e, sahneye bakarken gerçekten e, orada bir anda karşımda Gencer'i dinlerken e, gördüm. Yani öyle bir e, hayali gözümün önünde belirdi. Beni dinliyordu. Hani aynen şöyle eli şu şekilde bir şekilde bana bakıyordu orada. Ve sonra gözlerim dolmaya başladı ve ben artık e, sesimi kontrol etmiyordum. Sanki Arya kendi kendine akıp gider gibiydi ve bitirdiğimde gözyaşları içerisindeydim.
İki yıllık eğitim süreci için Milano'ya yerleşen otuz yaşındaki sanatçı ilk konserini on beş Aralık'ta La Scala'da verecek.
Bu iki yıl içerisinde burada yaptığım e, eserler, başroller ve konserlerle birlikte ilk konserimde e, Aralık ayında olacak, on beş Aralık'ta olacak. Burada La Scala'da benim en büyük aslında hedefim e, burada e, Carmen <laughs> başrolünü söylemek. Aynı zamanda da ülkemden de gelecek tekliflere açığım.
Herhalde bu başarıyla en çok yine Leyla Gencer gurur duyardı. İstanbul Devlet Opera Balesi sanatçısı Dilan Şaka ile başladık. Yine aynı kurumdan bir haberle devam ediyoruz. İstanbul Devlet Opera ve Balesi Modern Dans Topluluğu M D T İstanbul, beş parçadan oluşan Dans Adrenalin adlı programıyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sanat sezonuna başladı. Bu program yargıcının desteğiyle döngüsel tasarım, sürdürülebilirlik ve ileri dönüşüm ilkelerine dikkat çekerken aynı zamanda seyirciye yeni koreografilerle farklı bir deneyim yaşatmayı hedefliyor.
Gerçekten moda ve sahne sanatlarının buluşması her zaman heyecan verici. Zira moda her zaman modadan fazlası. İşte İstanbul'da bunu kanıtlayan ikonik bir buluşma gerçekleşti. Dünyanın en önemli elli marka ve tasarımcısı Türkiye'den ilhamla tasarladı ve her biri sanat eseri gibi olan bu özel parçalar bir sergide bir araya geldi. Şimdi sizi bu görkemli sergiye götürüyoruz.
We wanted to have something that is really giving back to the Turkish That was by celebrating not only fifty years of Turkey, but five hundred years of luxury, and showing the Turk, uh, the Turkish consumers and population how beautiful, how capturing of the art and the, the, the fashion and the beauty of Turkey quite here.
Türkiye'de Beymen'in ellinci, lüksün beş yüzüncü yılını iz bırakacak bir projeyle kutlamak istedik. Türkiye dünyanın tam kalbinde yer alıyor ve Asya'dan Avrupa'ya, Arap ve Hint kültürüne uzanan birçok coğrafyadan izler taşıyor. elli önemli marka ve tasarımcı Türkiye'den ilham alarak bu özel parçaları tasarladı. Ortaya her biri bir sanat eseri olan, giymeye kıyamayacağımız, karşısına geçip hayranlıkla izleyeceğimiz bu müzelik parçalar çıktı.
But more importantly, to show them that Turkey, even today, can influence the rest.
Lükse ve modaya küresel ölçekte yön veren elliyi aşkın marka, coğrafyamızın beş yüz yıllık tarihi ve kültürel mirasına ışık tutan eserler tasarladı. Küratörlüğünü gazeteci ve yazar Lawrence Benaim'in üstlendiği Golden Opulence adlı sergi, Tophane-i Amire Kültür ve Sanat Merkezi'nde izleyiciyi büyülü bir yolculuğa çıkarıyor.
Bizim topraklarımızın kültürel mirasından yola çıktılar. Ancak kendi markalarının D N A'ları ile bu mirası yorumladılar ve gerçekten çok özgün, müthiş eserler çıktı. Örneğin Valentino'nun bir kaftanı var. Kaftanın yakası iki laleyle bir araya geliyor ve Valentino kreatif direktörü bu lalelerin boğazın iki yanından birbirine kavuşan iki aşığı sembolize ettiğini söylüyor. Bu çok ayaklı projenin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıyla eş zamanlı olarak hayata geçmesinin bizim için ayrı bir önemi var.
Sergi üç bölümden oluşuyor. Precious Dreams, Bosphorus Gardens ve Mineral Roundness. Sergi iki misafir sanatçıyı da ağırlıyor. Hakan Yılmaz'ın sergideki eşsiz parçalardan ilhamla yarattığı dijital eseri In the Mind of a Designer ve Japon sanatçı Miyuki Nakajima imzalı Flowers. Kitabı ve belgeseli de hazırlanan sergi, Kasım sonuna kadar Tophane-i Amire Kültür ve Sanat Merkezi'nde görülebilir.
Şimdi bir sergi haberimiz daha var. Bu sefer İzmir'deyiz. İzmir'e çok yakışacak bir sergi. Zira İzmir'in ruhunu yeniden üretecek, tazeleyecek bir sergi. Ege Üniversitesi tarafından düzenlenen Uluslararası Ege Art onuncu Sanat Günleri, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak vefa temasıyla sanatseverlere kapılarını açtı. Etkinlik kapsamında Doğuş grubunun Ara Güler'le işbirliği sonucu iki bin on sekiz yılında açılan Ara Güler Müzesi, Büyük Usta Ara Güler'in kırk beş adet siyah beyaz fotoğrafını İzmirlilerle buluşturdu. Ara Güler arşivinden seçilen İzmir ve İstanbul fotoğraflarından oluşan sergi bir Aralık'a kadar Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi ana salonunda görülebilecek. Klasik müziğin yaşayan efsanelerinden İtalyan tenor Andrea Bocelli İstanbul'daydı. Türkiye'deki hayranları tarafından yaklaşık on yıldır beklenen altmış beş yaşındaki sanatçı, önümüzdeki yaz sekiz Haziran'da Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda vereceği konserle ilgili basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yıldız sanatçı, İsrail Savaşı ile ilgili soruya yeter ki barış olsun, sesimden bile feragat ederim yanıtını verdi.
Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás.
Dünya çapında doksan milyondan fazla albüm satışı,
Por lo que más tú quieras, hasta cuándo, hasta cuándo.
Klasik Brit'ten Billboard ve Altın Küre'ye onlarca ödül,
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensier.
dünyaya gözleriyle değil hisleriyle bağlanan çok yönlü bir sanatçı.
Oh, per, oh, per
Hollywood şöhret yolunda ismi bulunan, klasik müziğin yaşayan efsanelerinden İtalyan tenor Andrea Bocelli İstanbul'a geldi.
Chi a lei s'affida, chi le confida, mal cauto il cuore.
Türkiye'deki hayranları tarafından yaklaşık on yıldır beklenen altmış beş yaşındaki sanatçı, sekiz Haziran'da Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda vereceği konser öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Her geçen sene bu karşılıklı enerji alışverişi artıyor. Sizin ülkenizde de hani lisanen, kültürel açısından farklılıklar olmasına rağmen hissediyorum bu heyecanı. Türkiye çok güzel, İstanbul hakeza, ne söylesem yüzeysel kalır. Kendimi şanslı addediyorum.
Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando.
Ee, ses Allah'ın bir lütfu diyelim ama ben de çabalarımla bunun hakkını vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla da e, tam formda olmak için elimden geleni yapıyorum ve yapacağım da.
Bocelli, Hamas'la İsrail arasındaki çatışmalarla ilgili soruyu da yanıtladı.
İntikam bazen seni rahatlatabilir ama affetmekten çok daha ağır sonuçları vardır. Yani ben sesimden feragat edebilirim. Yeter ki barış tesis edilsin.
Dünyaca ünlü tenor, İstanbul konserinde klasik aryaların yanı sıra albümlerindeki şarkılarını seslendirecek.
Stella che appare su nel cielo per guidare in mezzo al freddo e al gelo.
Satışa çıkan Andrea Bocelli otuzuncu yıl konserinin bilet fiyatları beş yüz ila yirmi beş bin Türk Lirası arasında değişiyor.
Una semplice canzone, un augurio d'ogni bene.
O akşam Gece Gündüz ekibi de Bocelli ile beraberdi. İstisnasız bütün katılımcıların nefesini tuttuğu bir basın toplantısı nadir rastlanır. sekiz Haziran iki bin yirmi dörtte stadyumda seyirciler nefesini nasıl tutacak şimdiden tahmin edebiliyoruz. Şimdi farklı bir kültür sanat haberimiz var sırada. Yine uluslararası bir başarı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles şehrinde Hollywood Türk Film ve Drama Günleri etkinliğinde Atatürk filminin gösterimi yapıldı.
Ben Yarbay Mustafa Kemal. Benimle yürür müsünüz? Yürü! Gazamız mübarek olsun.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın girişimleriyle düzenlenen etkinliğe Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu ve bürokratların yanı sıra filmde Atatürk'ü canlandıran Aras Bulut İynemli ile Engin Altan Düzyatan ve Meryem Uzerli'nin de aralarında olduğu ünlü oyuncular katıldı.
Benimle yürür müsünüz? Yürü! Gazamız mübarek olsun.
Uluslararası başarılarla devam edelim. Latin Amerika'nın Emmy'si olarak gösterilen Prodo ödüllerinde en iyi yabancı dizi ve en iyi erkek oyuncu ödüllerini toplayan Yalı Çapkını dizisine bir ödül de Fransa'dan geldi.
Duyduklarım gerçek mi benim?
Yurt dışında Golden Boy adıyla izleyiciyle buluşan Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını ödüllerine bir yenisini daha ekledi.
Bana evleneceğiz. Ne? Bu sefer izin vermeyeceğim.
Fransa'nın farklı şehirlerinde düzenlenen ve Türk kültürünün tanıtıldığı Festiculture binlerce katılımcıyla gerçekleşti. Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Kazım Ağa karakteriyle fenomen olan Diren Polatoğulları, etkinlikte yılın en sevilen dizi oyuncusu ödülünü aldı.
Bizim kızımızı sahipsiz mi zannettin?
Oyuncu ödülü ve hayranlarıyla öz çekim yapmayı da ihmal etmedi.
O kadının çocuğu senden mi değil mi?
Dizi geçtiğimiz günlerde Latin Emmy olarak adlandırılan Prodo ödüllerinde İspanyolca konuşulmayan en iyi pembe dizi ve yabancı dilde en iyi erkek oyuncu ödülünün de sahibi olmuştu.
Oğlum ben onunla baba oluyorum.
Hayırlı olsun.
Biraz da edebiyat ve hatta edebiyatın iletişimi diyelim. Her yıl yayıncıların ve yazarların dört gözle beklediği, okuyucularınsa akın ettiği TÜYAP İstanbul Kitap Fuarı sona erdi.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Yaşasın Cumhuriyet sloganıyla kırkıncısı düzenlenen fuarda yirmi sekiz Ekim beş Kasım tarihleri arasında yüzlerce yazar, binlerce okuruyla buluşma şansı yakaladı. Fuara son gününde de kitapseverler yoğun ilgi gösterdi. Son gün okuyucularıyla buluşan isimler arasında sinema eleştirmeni yazar Atilla Dorsay da vardı. Sırada haber turu var ve haber turunda çok ilgi çekici kültür sanat gelişmeleri var. Notlarıma bakarak biraz paylaşacağım sizinle. Nefes Yer Eksi iki filminin yeni fragmanı yayımlandı. İzlandalı şarkıcı Björk hayranları e, özellikle dikkat kesilecek, zira Gazze-İsrail çatışmasına haritalı bir tepki verdi kendisi. Çağdaş sanatçı Nil Yalter'e Altın Aslan Yaşam Boyu Başarı Ödülü geldi. Hepsine ve detaylarına haber turumuzda bakıyoruz.
Dün sabah saatlerinde Köseçınar köyüne gelen terör örgütü mensupları köy halkını kurşuna dizerek ve yakarak katletti.
Nefes filminin yazarı Hakan Evrensel'in yine gerçek bir hayat hikayesini konu alan romanından uyarlanan T R T ortak yapımı Nefes, Yer Eksi iki filminin yeni fragmanı yayınlandı.
İşte bu bayrağı sevmenin, bu topraklarda yaşamanın böyle bir bedeli var.
Murat Yıldırım, İlker Aksum, Şahin Kendirci ve Arda Anarat'ın başrollerde yer aldığı film on beş Aralık'ta gösterime girecek. İzlandalı şarkıcı Björk, Gazze-İsrail çatışmasına bölge haritasının görselini paylaşarak tepki gösterdi. bin dokuz yüz kırk altıdan iki bin on ikiye kadar dört harita paylaşan elli yedi yaşındaki sanatçı, "Siz buna paylaşmak mı diyorsunuz?" yorumunu yaptı.
What's your name?
Priscilla Beaulieu.
Cannes'da yedi dakika boyunca ayakta alkışlanan Priscilla filminin Elvis Presley'in kızı Lisa Presley'in onayından geçmediği iddia edildi.
What are the kids listening to these days?
Bobby Darin, Fabian.
Geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden Lisa Presley'in açıklamasında, "Babam sadece yırtıcı ve manipülatif biri olarak karşımıza çıkıyor. Onun kızı olarak bu senaryoyu okurken babamı görmekte zorlanıyorum" dediği ortaya çıktı.
You know, there's a lot of...
Was there something you're hiding?
Film yine de Oscar yarışının güçlü adaylarından biri olarak değerlendiriliyor.
I want a life of my own.
Çağdaş sanatçı Nil Yalter, Brezilyalı sanatçı Anna Maria Maiolino ile birlikte Venedik Bienali tarafından verilen Altın Aslan Yaşam Boyu Başarı Ödülü'ne layık görüldü. Ödül sanatçılara Bienal'in Yabancılar Her Yerde başlıklı altmışıncı edisyonunun açılış töreninde yirmi Nisan iki bin yirmi dörtte verilecek.
Kültür sanatın hızına yetişmek ne mümkün. Elimizden geldiğince çarpıcı gelişmeleri yakalamaya çalıştık. Böylece gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.